Home'ya hoş geldiniz. Ramazan alışverişi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Ramazan alışverişi yapıyoruz. Evet. Hadi içeri girelim. Pasta alalım. Pizza alalım. Tamam çocuklar, sabırsızlanmayın. Baba ben buna binebilir miyim? Tamam bin. Baba ben de bineceğim. Çok güzel baba. Tam sıra sıra kardeşinde. Hadi kardeşin de binsin. Hı. Hadi kardeşim sen de bin. Çok güzel. Baba gelince bir daha binelim mi? Eve gidince bineriz değil mi? Hayır çocuklar yeter. Ama bir dahakine söz veriyorum sizi yine bindireceğim. Oley oley. Beni de bindireceksiniz. Tamam hadi girelim içeri girelim. Ve işte geldik çocuklar. Hı, İşte geldik çocuklar. Oo. Baba kedi maması alalım mı? Kedilere veririz mamayı. Hey çocuklar, Ramazan alışveriş yapmaya geldik. Baba köpek sahiplenelim mi? Düşünürüz düşünürüz. Tamam hadi alışveriş yapalım. Benim diş fırçamı abim kırmıştı. Kardeşim kırmıştı. Tamam hadi git sen al kendin. Aldım. Diş macunu da alayım. Hı. Koy sepete kızım. Tamam anne, koydum sepete. Ben de pizza alayım. Sonra iki tane tost alayım. Üç tane tost. Ramazan'da acıkıyoruz. Sonra iki tane bir sütle bir portakal suyu alayım. Hayatım başka ne alalım? Bilmem. Ekmek alalım. Ekmek almak istiyor ekmek. Ben de bir şey almak istiyorum ya. Hep siz mi alacaksınız? Tamam oğlum, alsana kendine. Gideyim. Ne alsam ya? Oğlum niye buraya geldin? Bir şeyler bakıyorum. Kasa tarafında bir şey yok mu? Yok. Hadi annenin yanına hadi hadi. Of ya. Anne ya. Baba ya bu abla bana kızdı. Oraya gittiğim için. E tabi kızar. Orası kasa. Of unutmuşum. Ne alsam ya. Bana göre burada bir şey yok yani. Ben de diş macunu alacağım. O aldıysa ben de alacağım.
Oğlum o pahalı, o mavi. Mavi diş macunu pahalı. Bana ne, alacağım. Bana göre bir şey yok çünkü. Bir de gevrek alalım. 2 paket gevrek alalım. Çocuklar yeter değil mi? Anne doldurma gördüm orada. Doldurma istiyorum lütfen lütfen. Çocuklar bu havada doldurma yenmez. İsterseniz size kola alayım. Olur. Hangi kolayı seçsem bu kolayı alacağım. Abi sen ikisini hangisini istersin? Ben de kırmızısını alayım. Aç sepeti. Yumurta da alalım. Yumurta ve sosis ve... Anne ben yumurta da aldım sizin yerinize. İyi yaptın kızım. Bu bizim Ramazan alışverişimiz çocuklar. Şimdi eve gidelim, bunları yerleştirelim. Olur. Kim yerleştirecek? Tabii ki de biz yerleştireceğiz anne. Oğlum dururken sen mi yerleştireceksin? Hayır olmaz. Hadi, hadi gidip ödeyelim. Geldik. Hadi. Hadi ödeyelim çocuklar. Sonra sebze almaya gidelim. Oley, sebze de mi alacağız? Sebzenin yanındaki bakkalda yine araba var. Oraya da bineriz. Hayır çocuklar binemezsiniz. Of ya anne, binmek istiyoruz biz oraya. Hayır çocuklar, eğer babanız izin verirse binersiniz, tamam mı? Olur. Biz ondan izin hemen alırız. Hadi ödeyelim. Ne kadar tuttu? 500 TL. Alın. Bu taşınmıyor. Hayatım bir tane daha poşet al. Tamam hayatım. Bir tane daha poşet alayım. Pardon, poşetimi aldınız. Tamam ya, yanlışlıkla aldık. Şuna bak ya. Ne oldu hayatım? Yanlışlıkla poşetini aldık. Bır bır ediyor. Tamam hayatım, aldırış etme yani. Böyle insanlar çok. Biz ne yapmışız ya, doldurmuşuz. Poşetler taşınmıyor. Ah, taşındı. Hadi hayatım gidelim. Hadi çocuklar sebze almaya gidiyoruz.
Hadi çıkalım. Hadi çocuklar, sebze almaya gidiyoruz. Tamam baba. Ve işte geldik. Ama daha var mı babaya? Baba burada da var. Ben buna bineceğim. Çocuklar az önce bindiniz. Yok buna binmeyelim. Ben pembeye bineceğim. Tamam tamam. Hadi gidelim baba. Tamam çocuklar. Geldik çocuklar. Sebze almaya geldik. Oo, ne kadar güzel bir bakkalmış burası. Annemize sürpriz yapalım mı? Gelsene buraya. Ne oldu çocuklar? Anne git bakayım. Ne? Sakın, sakın evet deme, tamam mı? Tamam tamam. Baba, anneler gününde bir çiçek alamamıştık annemize. Çiçek alalım mı? Olur çocuklar. Ama çıkışta alırız. Tamam. Hadi girelim içeri. Hepimiz girmeyelim ya. Şuradan ben poşet alıp geleyim. Bir poşet alabilir miyiz? Ha, burada tabii. Heh. Bu moz alayım. Hayatım bir gelir misin? Ne oldu hayatım? Ne lazımdı? Çocuklar kapıda oyun oynuyorlar. Onları orada bıraktım. İyi yaptın. Elma. Üzüm. Ay geldik. Biz geldik. Kardeşim dışarıda kalacaktı. Kal bak. Git kardeşini de çağır. Gelmek istemedi. Baba ben üzüm istiyorum. Elma istiyorum. Tamam kızım aldık. Elma. Kayısı. Kayısı da istiyorum. Tamam kızım başka. Havuç, domates, salatalık. Bu kadar. Banka şifresini söyler. Blak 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 blak. Hadi gidelim. Olur. Ben kapıda ne yapacağım ya? Çiçek mi satsam acaba? Çiçekçi geldi, çiçekçi geldi, çiçekçi geldi. Çiçekçi geldi, çiçekçi geldi. Buket buket çiçeklerim var, çiçeklerim var. Ay ne kadar yakışıklı çocuksun. Bir tane çiçek alayım. Parası? Ah. Neye çiçek sattım ben? Baba ben çiçek sattım. İçeri gidip babama söylemem gerekiyor. Ya da ben satmasaydım mıydım? Abi çiçeği getir. Ben satıcı değilim ki. Ne yapsam ya, ne yapsam? Annem bunu nasıl söyleyeceğim? Annem bana çok kızar. Anne ben çiçek sattım. Ve adam parasını da verdi. Tamam oğlum, hadi gel içeri girip soralım. Çiçek sattığının parasını ödeyelim.
Pardon da biz çiçek... Oğlum yanlışlıkla bir tane çiçek satmış. Onun parasını vereceğiz. Bu çiçeği de alıyoruz. Tamam anne, lütfen bunu da alalım. Tamam. Şifresi söyle. Blak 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 blak. Tamam hadi. Hadi geldik. Acaba babanlar nereye gitti? Bu taraftan mı gitti? Bu taraftan mı gittiler? Acaba bu taraftan mı gittiler ya? Bilmiyoruz. Babamızı da kaybettik. Acaba babam falan nereye gitti? Anne dondurma mı yiyeceğiz? Yok, şimdi gelirler babamlar, buraya gelirler. Neye, babamlar buraya mı gelecek? Dondurma yiyecekler. Hayır oğlum. Kaybolduğumuzu anlayınca buraya oturuyoruz. Aa, acaba neredeler bunlar, kayboldu. Aa, buradalar. Baba ben buna binmek istiyorum ve pembe. Tamam kızım bin. Buna da bin. Başımın belaları. Deme kızım öyle. Ben de bineceğim. Bu arada anne, anneler günün kutlu olsun. Bugün anneler günü değil ki. Oğlum sen şeyi al. Çiçeği al. Taşınmıyor zaten. Oğlum sen çiçeği al, zaten taşınmıyor dedim. Heh. Tamam anne. Alayım. Ben tutarım elimde çiçeği. Zevkle tutarım. Annemin çiçeğini elimde tutuyorum. Annem beni daha çok seviyor. Annem beni daha çok seviyor. Çiçeğini bana verdi. Oley oley. Hayır anne, çiçeği ben tutmak istiyorum çiçeği. Çocuklar mızıkçılık yapmayın. Ben tutmak istiyorum ama anne ya, ben tutmak istiyorum. Tamam hadi kardeşine ver birazcık. Hayır vermeyeceğim vermeyeceğim. Ben aldım. Benim paramla aldınız ama. Bana çiçeği benim paramla aldınız. Bu arada ne yapmış biliyor musun senin çocuğun? Anne lütfen söyleme, ne olur söyleme. Neymiş söyle bakayım. Çiçek satmış. Vay vay vay. Vay benim oğlum paşama bak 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 bakayım. Ve parasını da almış. Ben gittim içeriden ödedim ve bu çiçeği de aldı bana. Niye annene çiçek aldırıyorsun? Hadi çocuklar, videomuzun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Ramazan alışverişiydi. Görüşürüz.